Yeni bir videodan herkese tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İdil. Punch videolarımı çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de o yüzden bugün size iki tane çok basit teknik göstereceğim. İğnelerinizi hazırlayın. Başlıyorum. Şimdi ben iğneme ipimi takmıştım. Bunu yukarıya alıyoruz. Yani her zaman kullandığımız dört altı değil de arkada daha uzun kalmasını istediğim için, daha uzun ip kalmasını istediğim için yukarıya taşıyoruz. Şöyle en yukarıya aldım ve sıkıştırdım. İğnenin nasıl takıldığını ipin daha önce zaten göstermiştim. Daha önceki videolarımda görebilirsiniz. En üste aldım. Şimdi başlıyorum. Nasıl gidiyorum? Önce battım. İpimi arkadan çekiyorum. Çıkarken yukarı batıyorum. Çapraz yukarı batıyorum. Sonra onun hemen karşısına batıyorum. Sonra geri geliyorum olduğum yere. Şimdi yukarı çıkarken tekrar çapraz gidiyorum. Onun karşısına geliyorum ve tekrar battığım yere geri geliyorum. Şimdi yine yukarı çıkarken çapraz gidiyorum. Onun karşısına batıyorum. Sonra olduğum yere geri geliyorum. Tekrar yukarı çıkarken çapraza gidiyorum. Onun tam karşısına gidiyorum ve yine çapraza batıyorum. Devam ediyorum işime. Yukarı çıkarken çapraz, karşısı ve tekrar aşağısı. Son kez çapraz yukarısı, tam karşısı ve olduğum yere tekrardan batıyorum. Şöyle ipi kesip göstereyim. Burada böyle sanki bir dal gibi, e, saç örgüsü gibi bir görüntü oluşuyor. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Mantığımız neydi? Tekrar göstereyim. Hemen yanına bir tane daha yapayım. Battım. İpimi arkadan çekiyorum. Şimdi yukarı çıkarken çapraza gidiyorum. Tam karşısına gidiyorum. Ve olduğum yere geri geliyorum. Yine yukarı çıkarken çapraza doğru çıkıyorum. Karşısına gidiyorum. Aşağıya. Yani burada bir üçgen oluşturuyoruz. Çapraz, karşısı ve olduğum yere. Çapraz, karşısı ve olduğum yere. Ay, yanlış yere battım. Çapraz, karşısı ve olduğum yer. Çapraz, karşısı ve olduğum yer. Böyle bir üçgen oluşturuyoruz. Şimdi bunu da keseceğim.
Böyle saç örgüsü gibi, dal gibi çok şık bir görüntü oluyor. Ne yapıyorum? Şöyle hiç batmadan göstereyim. Battım, arkadan iğnemi çektim. Şimdi büyük büyük göstereceğim. Çıkacağım zaman normalde hep aynı hizada gidiyoruz değil mi iş yaparken? Bu sefer çapraza gidiyorum. Karşısına gidiyorum ve tekrar olduğum yere batıyorum. Çapraza gidiyorum. Karşısına gidiyorum ve tekrar olduğum yere batıyorum. Yani burada şöyle bir üçgen oluşturuyorum. Şimdi hemen ikinci tekniğime geçiyorum. Anlamadığınız kısımlarda yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben yine orada da size açıklama yaparım. Şimdi iğnemi tekrar geçiriyorum. İp iğnemi, ipimi tekrardan geçireceğim. Yine e, aynı uzunlukta kalacak. E, eğer el nakışı biliyorsanız Fransız düğümü vardır. Onu punch iğnesiyle yapacağız. Şöyle. Evet, şimdi iğnem hazır. Şimdi hemen bunun üstüne böyle çiçekmiş gibi yapacağım. Yine battım. Arkadan ipimi çekiyorum. Şöyle bir tane karşıya gittim. Şimdi iğnemi geriye çekiyorum. İğnemi geriye çektim. İpimi böyle uzatıyorum, uzatıyorum. Daha sonra bunu iğneme doluyorum. Bunu iğneme doladım ve tekrardan geri batıyorum. Sonra çıkıyorum ve onu sıkıştırıyorum hemen. Hop. Şimdi tekrar yapıyorum. Battım. İğnemi geri çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Daha sonra ipi iğnemi döndürerek doluyorum. Elimle de destek alıyorum. Bakın ip dolandı. Şimdi ip dolandı. Şimdi şöyle battım buraya. Şimdi bu çözülmesin diye hemen elimle de destek vererek iğnemi geri çıkartıyorum ve şöyle hemen şuraya batarak bunu bakın kilitledim buraya. Şimdi tekrar aynı yere bir tane daha yapalım. Battım. Geri çekiyorum. Uzattım iğnemi. Sonra İpi doluyorum. Doluyorum, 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 doluyorum. Batıyorum buraya ve çıkartıyorum ve hemen yakınında bir yere batarak bunu buraya kilitliyorum. Şimdi keselim bakalım nasıl gözüküyor. Yani dediğim gibi el nakışını biliyorsanız oradaki Fransız düğümünün aynısı. Bakın burada böyle çiçek gibi topçuklar oluştu. Gayet sevimli gözüküyor. Şöyle buraları daha doldurabilirsiniz. Şimdi hemen şuradakini tekrardan göstereyim. Şimdi bir tane battım. İpimi geri alıyorum. Şöyle çok uzadı, bir saniye düzelteyim. Hemen buraya da yapabilirsiniz. Bu hiç fark etmez. Ben görünsün diye şöyle birazcık daha ileri batıyorum. Sanki dal varmışçasına. Şimdi battım. İğnemi geri çekiyorum ve ipi uzatıyorum. Sonra bu ipi şöyle doluyorum. Doladım, doladım. Ne kadar çok ip dolarsanız o kadar çok çiçeğiniz büyük olacak. Şuraya battım. Şimdi elimden destek alarak iğnemi geri çekiyorum ve bunu kilitlemem için hemen şöyle yanında bir noktaya pıt batacağım. Şimdi buraya da battım. İğnemi geri çekiyorum. İpimi uzattım, uzattım, uzattım. Şimdi doluyorum. Ve hemen şöyle şuraya battım. Elimden destek alarak iğnemi geri çekiyorum ve hemen şöyle yakında bir yere batarak kilitliyorum. Şimdi buradan tekrar devam edelim. Battım. Yani buraya devam edecekseniz hemen üstüne batarsınız. Eğer buraya dolacaksınız hemen altındaki noktaya batarsınız. O sizin yapacağınız işe bağlı. Şimdi iğnemi geri çekerken ipimi uzattım. İpi doluyorum, doluyorum, doluyorum. Ve hemen şuraya battım. Elimden destek alarak iğnemi geri çekiyorum. Hemen şöyle yakınına batarak kilitliyorum. Evet, bunu da artık bence kesebiliriz. Anlaşılmıştır umarım. Bu şekilde şöyle çok tatlı çiçekçikler oldu. Dediğim gibi buraları da böyle doldurup bir vazo yapıyorsanız, işte bir çiçek buketi yapıyorsanız böyle bu tekniği kullanabilirsiniz. Çok sevimli gözüküyor. Bugün sizlerle çok basit iki tane punch tekniği çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.